Yemin ederim Allah korumuş bunu.
O elindeki ne? Alıp mı?
Abi vallahi Allah korumuş, bunlar öyle basit bir kaza değil.
Kaçta?
Biz orada basit zannediyoruz.
Şunun içinden adam çıkması ne demek biliyor musun Erol abi?
Mucize. Ben sana diyeyim mucize. La iğneyle vurunca fark eder mi? Vurunca kaldırır.
Geç toprak da taş buraya.
Doğru, vurunca kaldırır.
Bey polis müdahale edince oranın işte kurtarıcısından almışlar, şeye götürmüşler, Yedemine götürmüşler.
Tabii tabii, bir önden bir arkadan vurmuş. Abi sen gel, ne yapıyorsun gel ya. Gelin mi?
Abi şimdi kamera çekerken hasta pandemi yetişmiş bir şey yapacağız. Açmayalım burayı. Burayı boşaltalım da.
Müsaade edin.